Peki SSCB'nin dağılmasının dünya güçler dengesi üzerindeki etkileri neler olmuştur? Buna baktığımızda işte 2. Dünya Savaşı sonrasında dünyada Doğu bloku var, Batı bloku var, bir de Bağlantısızlar Hareketi var. Doğu bloku ülkelerinin lideri SSCB'ydi ve 1950'li yıllardan 1990'lı yıllara kadar dünyanın önemli aktörlerinden birisi SSCB'ydi. Bir diğeri ise Batı blokunun temsilcisi olan ABD'ydi ve bu iki grupta da yer almayan ve daha çok 2. Dünya Savaşı sonrasında bağımsızlıklarını kazanan Asya ve Afrika'daki yeni bağımsız devletler, ki bunlar az gelişmiş, gelişmekte olan ülkelerde, bunlar da bir araya gelmişler, bağlantısızlar hareketini oluşturmuşlardı. Bu hareketin 3 önemli devleti, ülkesi vardı. İşte Mısır, Hindistan ve Yugoslavya. Bunların ön plana çıktığını görmekteyiz. Ve SSCB'nin dağılması sonrasında, SSCB'nin etkinliğinin azalması sonrasında bütün dünyada etkinliği artan devlet ABD olmuştur. İşte bunun göstergelerine baktığımızda Afganistan'ın Rusya'nın daha önce işgal ettiği bir ülkeydi. 1988 yılında Rusya Afganistan'dan çekildi ama 2000'li yıllarda gitti. ABD burayı işgal etti. Yine Irak ABD'nin işgal ettiği yerlerden birisi oldu. Yine ABD'nin etkinliğinin arttığının göstergesi eski SSCB uydu devletlerinin önemli bir kısmının ABD'nin öncülüğünde kurulmuş olan NATO'ya üye olmasını gösterebiliriz. Bağımsız Devletler Topluluğu'na baktığımızda Bağımsız Devletler Topluluğu işte Rusya Komünist Partisi lideri Gorbaçov'un teklifiyle kurulmuştu. <clears throat> Ve SSCB içerisinde yer alan cumhuriyetlerin çoğu bu birlik içerisinde yer almıştır. Türk Cumhuriyetleri de bu birlik içerisinde yer almıştır. Ama Bağımsız Devletler Topluluğu hiçbir zaman SSCB kadar güçlü olamamışlardır. Aralık 1991 Alma Atı zirvesiyle kurulan uluslararası bir teşkilattı. Yine bu süreçte kurulan teşkilatlardan birisi Şangay İşbirliği Örgütü. Şangay İşbirliği Örgütü, bakınız işte Çin, Rusya, Kazakistan, Kırgızistan ve Tacikistan arasında kurulmuş. Bu neyin göstergesidir? İki eski komünist ülke Çin ve Rusya'nın yine birlikte hareket ederek uluslararası alanda etkinliklerini devam ettirmek istediklerinin bir göstergesidir. Ve ilerleyen süreçte nedir?
2001'de bu birliğe Özbekistan'ın da katıldığını görmekteyiz. Yine bu süreçte ABD Afganistan'ı işgal etti, ABD Irak'ı işgal etti ve bu süreçte iki önemli devletin ön plana çıktığını görmekteyiz. Özellikle ekonomik gelişmeler yönüyle bunların öncüsü Çin oldu. Çin zaten nüfusuyla dünyada potansiyel bir güçtü. Bir de günümüzde gelişen ekonomisiyle dünyanın en önemli güçlerinden birisi haline geldi. Yine her geçen gün ekonomisi güçlenen bir devlet olarak Hindistan'ın da ön plana çıkmaya başladığını görmekteyiz. Bu süreçte Türkiye'nin kurmuş olduğu önemli bir teşkilat TİKA, Türk İşbirliği ve Kalkınma İdaresi Başkanlığı, Türkiye'nin son zamanlarda yapmış olduğu en akıllıca işlerden birisi. Gerek SSCB'nin dağılması sonrasında bağımsızlıklarını kazanan Türk Cumhuriyetleri ve Türk toplulukları ve bu toplulukların gerek siyasi, gerek ekonomik, gerek teknik yönden desteklenmesi, işbirliği yapılması, Türkiye ile ilişkilerinin geliştirilmesi amacıyla kurulan bir teşkilattır. Bu teşkilat sadece Kafkaslar, Orta Asya yani Türk topluluklarının yoğun olduğu bölgelerle sınırlı kalmamış, İlerleyen süreçte gerek Orta Doğu'da gerekse Afrika'da gelişmekte olan ve Türkiye ile ilişkilerine önem veren toplulukların desteklenmesi, bilgi, kültür birikiminin onlara aktarılması konusunda faaliyetlerde bulunan teşkilatlardan birisi oldu. Asya'da yeniden yapılanma, Türk Cumhuriyetleri bağımsız oluyor. Başlığımız bu. Türk Cumhuriyetleri dediğimiz kimler? Bunlar Azerbaycan, Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan gibi devletler. <clears throat> Özbekistan gibi devletler. 5 tane. Bakınız bu Türk yurtları, yani Azerbaycan, Türkmenistan, Kırgızistan, Kazakistan ve Kırgızistan. Bu Türk yurtları 1900'lü yılların başına gelindiğinde Ruslar tarafından neredeyse tamamı işgale uğramıştı. Çarlık Rusyası buraları işgal etmişti. Çarlık Rusyası batıda, Balkanlarda elde edemediği kazanımlarını, ki İngiltere, Fransa buna karşıydı, elde etmek için Kafkaslara ve Orta Asya'ya yönelmiştir. 1917 yılında Rusya'da ihtilal oldu. İhtilal sonrasında Rusya'nın, Komünist Rusya'nın kurucusu Lenin. Lenin'in anlayışı şuydu: her ulus kendi geleceğini kendisi belirleyebilecektir. Ve bu süreçte Rusya'da Kızıl Ordu'yla Çarlık yanlılar arasında, yani komünistler arasında savaş yaşandı, iç savaş yaşandı. İşte bu iç savaş süresince Türk topluluklarının Azerbaycan başta olmak üzere genel itibariyle bağımsızlık mücadelesi verdiklerini ve bağımsızlıklarını kazanmaya çalıştıklarını görmekteyiz. Ancak Ruslar, Komünist Ruslar savaşı sona erdirip içte birliği sağladıktan, güçlendikten sonra Türk yurtlarına yöneldiler ve bu süreçte Azerbaycan başta olmak üzere bütün Türk topluluklarının yaşadıkları bölgeleri tekrar hakimiyetleri altına aldılar. Ve 1923 yılında SSCB kurulduğunda bu cumhuriyetlerde SSCB içerisinde yer alan cumhuriyetler durumuna düştüler. Ve bu durum 1990'lı yıllara kadar, yani Gorbaçov'un Glasnost ve Perestroika politikalarına kadar ve devamında Boris Yeltsin'in başkanlığında Rusya Federasyonu'nun SSCB'den ayrılması ne kadar devam etti. Ve bu süreçteki gelişmelerden yararlanan Türkler de ne yapmışlardır? SSCB'den ayrılarak 1990-91 yıllarında bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Ve bu cumhuriyetlerin bağımsızlıklarını ilk tanıyan ülkelerden birisi de Türkiye olmuştur. İşte bu devletlerden birincisi Azerbaycan. Azerbaycan 1918'de bağımsızlığını kazanmıştı. Yani o Rusya'daki karışıklık döneminde ve Mehmet Emin Resulzade o dönemdeki Azerbaycan Devleti'nin başkanıydı. Fakat 1921 yılında Ruslar geldiler, Azerbaycan'ı tekrar hakimiyetleri altına aldılar. Ve bu durum 1990'lara kadar devam etti ve 1990'larda Elçi Bey'in başkanlığını yapmış olduğu, Ebulfez Elçi Bey'in başkanlığını yapmış olduğu Azerbaycan Halk Cephesi 1990'da Rusya'dan bağımsızlığını ilan etti ve bunu bahane eden Ruslar 20 Ocak 1991'de Bakü'ye çıkartma yapmışlar ve binlerce Azeri öldürmüşler. Azerilerin bağımsızlık mücadelesini bastırmak istemişlerdir. 1993 yılında Azerbaycan'ın başına Haydar Aliyev geçmiş Cumhurbaşkanı olarak ve onun meşhur bir sözü ne diyor? Biz bir devlet, bir millet, iki devletiz diyerek Türkiye ile aralarındaki ilişkiyi en güzel şekilde özetlemiştir. Ve Türk-Azeri ilişkileri günümüzde iyi bir seviyededir ve bunun bir göstergesi olarak da işte nedir? Azerbaycan petrollerinin, Azerbaycan doğalgazının Türkiye üzerinden dünyaya pazarlanması söz konusudur.
Tabii Azerbaycan denince akla gelen en önemli olaylardan birisi de Dağlık Karabağ sorunudur. Dağlık Karabağ denilen bölge Ermenistan'la Azerbaycan arasında kalan bir bölgedir. Aslında bir Azeri toprağıdır. Geçmişte bu bölgenin nüfusunun %75'i Türklerden oluşmaktaydı. Fakat Ruslar bu coğrafyaya hakim oldukları andan itibaren Türk yurtlarına daha çok Ermenileri getirdiler, yerleştirdiler ve 1990'lı yıllara gelindiğinde nüfus yapısı tam tersine dönmüştü ve bu süreçte yine Ruslar Ermenileri desteklediler, silahlandırdılar ve 1990'lı yıllarda Ermeniler almış oldukları bir kararla Türklere karşı baskı, şiddet ve katliam hareketlerinde bulundular. Binlerce Türk'ü öldürdüler, on binlercesini sürgüne mecbur ettiler ve bugün işte gerek Azerbaycan'la Ermenistan arasında ve bundan dolayı gerekse Türkiye ile Ermenistan arasında yaşanan en önemli sorunlardan birisi Dağlık Karabağ sorunudur. Ve bu sorunda günümüzde nedir? İran ve bugünkü Rusya Ermenistan'ı desteklemektedir. Türkiye Azerbaycan'ı desteklemektedir. Azerbaycan'ın güçlenmesinden en çok rahatsızlık duyan devlet ise İran'dır. Evet, Bakü-Ceyhan-Tiflis boru hattı Bakü petrollerini, Azerbaycan petrollerini dünya pazarına ulaştırmak için işte Bakü'den Gürcistan üzerinden Anadolu'ya ve Ceyhan'a kadar ulaştıran bir petrol boru hattıdır. Günümüzde de nedir? Bu petrol boru hattı işlemektedir. Evet, bir diğer Türk Cumhuriyeti Özbekistan. Özbekistan'da nedir? 1924'te SSCB'ye bağlanmıştı ve Özbekistan 1991'de İslam Kerimov'un başkanlığında ne yapmıştır? Bağımsızlığını kazanmıştır ve onun bağımsızlığını da ilk tanıyan devletlerden birisi <clears throat> Türkiye olmuştur. Özbekistan'ın başkenti Taşkent'tir. En büyük Türk Cumhuriyetlerinden birisi Kazakistan. Kazakistan yüz ölçümü olarak Orta Asya Türk Cumhuriyetleri içerisinde en fazla yüz ölçüme sahip olanıdır. Ve önemli enerji kaynaklarına, önemli yeraltı zenginlik kaynaklarına sahip ülkelerden birisidir. Ruslar Kazakistan'a çok önem vermişlerdir. Kazakistan'a kalıcı olmak istemişlerdir. Bunun için de Ruslar ne yapmışlardır? Çok sayıda Rus'u SSCB döneminde Kazakistan'a yerleştirmişler. Adeta nüfus yapısını o kadar değiştirmişlerdir ki Kazak Türklerini azınlık durumuna düşürmüşlerdir.
Kazakistan'da 1990'lı yıllarda ne yapmıştır? SSCB'deki dağılma sonucunda bağımsızlığını ilan etmiştir. Kazakistan'ın bağımsızlığını da yine ilk tanıyan devletlerden birisi Türkiye olmuştur. Ve Kazakistan'ın bağımsızlığını kazanması sonrasında ne yapmıştır? Kazakistan'daki Rusların önemli bir kısmı tekrar ülkelerine geri dönmüşler ve bunun sonucunda Kazak Türklerinin nüfusu Ruslardan fazla üstün duruma gelebilmiştir. Kazakistan Orta Asya Türk Cumhuriyetleri içerisinde gerek siyasal, gerek ekonomik, gerekse kültürel yönden en çok gelişmiş olanıdır. Türkiye ile ilişkileri de yine aynı şekilde gelişmiş olan Türk Cumhuriyetlerinden birisidir ve 1990'larda bağımsızlığını kazandığında başlarında bulunan Nur Sultan Nazarbayev hala günümüzde Kazakistan'ın devlet başkanı olarak görev yapmaktadır. Ve Kazakistan bu süreçte Bağımsız Devletler Topluluğu, Birleşmiş Milletler, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, İslam Konferansı Örgütü ve Şangay İşbirliği Örgütü'ne üye olan bir devlettir. Kazakistan'ın önemli bir özelliği de şu. Rusların en çok yatırım yaptıkları bir ülke ve nükleer tesisler yapmışlardı Ruslar Kazakistan'da. İşte Ruslar Kazakistan'dan çekildikten sonra tarihte ilk defa kendi isteğiyle nükleer tesislerini kapatan ilk gönüllü ülke Kazakistan olmuştur. Semey nükleer deneme alanını faaliyetlerine son vermişlerdir. Kazakistan'ın böyle bir özelliği de var. Bu yönüyle de ön plana çıkan ülkelerden birisi. Kırgızistan'da işte nedir? Türk nüfusun yoğun olduğu ülkelerden birisi. Kırgızlar bir Türk boyu ve Kırgızlar da yine 1900'lü yılların başından itibaren Rus hakimiyeti altına giren Türk topluluklarından birisiydi. 1990'lı yıllarda Asker Akayev'in başkanlığında onlar da Ruslardan ayrılarak bağımsızlıklarını ilan etmişlerdir. Ve başkentlerin ismi <clears throat> Ruslar döneminde değiştirilmişti ve onlar tekrar eski başkent ismini Bişkek'i başkent ismi olarak kabul etmişlerdir. Kırgızistan denilince akla onların dünya çapında meşhur yazarı gelir. Cengiz Aymatov onların en ünlü yazarıdır. Yine Kırgızlar denilince işte onların meşhur destanı Manas destanı akla gelir ki dünyanın en uzun destanlarından birisidir. Bundan dolayı da Türkiye ile Kırgızistan arasında Kırgız-Türkiye Manas Üniversitesi kurulmuştur. Karşılıklı olarak üniversite öğrencilerinin tercih yapmaları, karşılıklı olarak ülke değişikliği yaparak üniversite okumaları bu şekilde mümkün olabilmiştir. Türk Cumhuriyetleri içerisinde yeraltı zenginlik kaynakları bakımından en zengin olanlarından birisi de Türkmenistan'dır. Türkmenistan özellikle doğalgaz, petrol ve pamuk zengini bir ülke ve onun için ekonomik yönden çok güçlüdür günümüzde. Türkmenistan'da 1991 yılında Rusya'dan bağımsızlığını ilan etmiştir. Günümüzde Türkiye Türkmenistan'ın doğalgazını Türkiye üzerinden Avrupa'ya pazarlama projesi ortaya koymuş ama henüz bu proje hayata geçirilememiştir. Türkmenistan'la Türkiye arasında Türkmenistan Türk Üniversitesi kurularak iki Türk topluluğu arasındaki özellikle kültürel ilişkilerin geliştirilmesine özel bir önem verildiğini görmekteyiz. NATO'nun Doğu Avrupa'da genişlemesi, NATO'nun genişlemesi neye bağlı olarak ortaya çıkmıştır? İşte SSCB dağıldı, bir boşluk ortaya çıktı. Şu bir gerçektir ki devletlerin daimi dostu, daimi düşmanı yoktur. Daimi çıkarları vardır. Her canlı bir başkasının aleyhinde büyür, genişler. Bu durum devletler için de geçerlidir. SSCB'nin dağılmasıyla birlikte ortaya çıkan boşluk Avrupa Birliği tarafından doldurulamadığı için NATO tarafından doldurulmuş ve NATO 1999 yılında barış için ortaklık anlayışıyla hareket etmiş ve eski Varşova Paktı ülkelerini üye kabul etmeye başlamıştır ve bunun sonucunda işte nedir? Polonya, Slovakya, Baltık ülkeleri yani Letonya, Litvanya, Estonya ve Çek Cumhuriyeti, Macaristan, Romanya, Bulgaristan NATO'ya kabul edilmişlerdir. Ukrayna ve Gürcistan tam Rus sınırı, bunlar da NATO'ya üyelik müracaatında bulunmuşlar. SSCB buna karşı çıkmıştır ama bunların NATO'yla üyelik süreçleri devam etmektedir.